Sizlerle beraber Minecraft'ta Anıtkabir yapmaya çalışacağız. Ben birazcık yaptım videoya girmeden önce. Eğer bu serinin daha fazla gelmesini olabilirsiniz. Yorumda yapın ki abone sayımız, yorum sayımız artsın. Ve eğer bu videoya yüz like gelirse yüzümü gösteriyorum. Yüzümü gösteriyorum arkadaşlar. Her hafta sanırım birkaç video gelebilir. bir, iki, iki, üç video gelebilir. Evet arkadaşlar, arkadaşlar bu arada yağmurlu hava olduğunda şuraya basın. Hava durumu diyor. Açık biraz şey yapabiliyorsunuz. Bakın. Akşam olduğunda da nasıl yap yap yapıyoruz onu da hemen. Şuradan saat diyorsunuz ve buradan gün, gündüz, öğlen falan seçiyorsunuz. Ben, ben şu an her zaman gündüzdeyim. Arkadaşlar şu an nasıl oluyor? Şöyle bir bakın önden. Şöyle bir önden bakın. Hatta dur arka. Bence güzel oluyor. Şimdi başlayalım. Şurayı yapalım. Burayı unutmuşuz. Unutmuşuz biz burayı. Şöyle yapalım. Aralara koymayalım. Sadece şuraya sadece koyalım. Arkadaşlar bu arada Emre Akkaya diye bir, bir de var. Hatta birazdan porf, profilini yapayım. Ee, sanırım bekle. Bekleyin arkadaşlar. Şurada. Şuradan azıcık. Arkadaşlar yani bekleyin. Hemen yapıyorum. Hemen yapıyorum arkadaşlar.
Ayşe. Neredesin?
Yani
Yanıyor sönüyor. Çek sen şunu.
arkadaşlar o kadar iyi yapamadım. Ama Creeper por profili var direkt şöyle. Atlamadan son, atlamadan sonuna kadar izleyin. Çünkü güzel şeyler kaçırabilirsiniz.
Evet. Arkadaşlar bu arada ben domuz yemiyorum, Müslümanım. Müslümanlar olun. Oyun bile olsa domuz yemeyin. Peki hadi. Domuz! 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 Ne yapıyorsun? Domuz git. Domuz git! Üf, bak domuz git arkadaşlar. Domuz gitmiyor. Şükür gitti arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar altında Anıtkabir'in blokları olduğu için destek buraya. Ben arkadaşlar en fazla böyle blok koyabiliyordum. Yani arkadaşlar Atatürk'ün mezarına mezarından askerlere kadar yapacağım. Bayağı uzun sürdü. Ben bunu iki bin yirmi iki ya da iki bin yirmi bir yılında falan yapmıştım. Ama yayınlamamıştım.
Odasında mı ya? Şu küçük odada mı? Bak bakalım bir. Nereye koydun? Eniştenin odasında mı?
Arkadaşlar bir şey çıkmıştı, ona baktım. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada ara sıra çok korkunç sesler gelebiliyor. Ama merak etmeyin, onlar yalan. Bar- Barolo izliyorsunuz. Yalan hepsi tabii ki de. Öyle bir sesler yoktur. Herobrine vardır, tamam, Herobrine var ama eskilerden çıkıyordu. Şimdi yok Herobrine. Şimdi Herobrine falan yok.
Ben şimdi öyle geçtim. Geliyorum ben.
Eskiden vardı arkadaşlar o Herobrine'ler. Uyduruyorlardı yani. Arkadaşlar böyle oluyor.
Oğlum. Ne yapıyorsun oğlum?
Arkadaşlar bir süre sonra <laughs> tekrar geldik. Ara sıra böyle videolar kesilebilirim. Lütfen şikayet etmeyiniz. Şikayet gelirse video kanalımı silerim. Eğer Icardi editi gelmesini istiyorsanız bu videoya ee, bir otuz like yeter. otuz like gelirse Icardi editi gelecek. Arkadaşlar burada e, E F C yirmi dört de gelecek. Bu yayınladığımdan sonra E F C yirmi dört de çekebilirim. Ben şöyle yaparım arkadaşlar. Böyle yapıp şöyle yapalım. Şöyle yaparım arkadaşlar. Böyle daha kolay olur.
Arkadaşlar bu o kadar vaktinizi almayın. Bu video biraz kısa oldu ama bence bence bana bir on like yeter. on like, on da yorum. Ben, ben beş abone olayım yeter bana. Hep ak, açı, kapanışı şöyle yapayım. Bekleyin arkadaşlar. Yok yavaş. Bekleyin. Evet arkadaşlar, videoyu kapatacağız. Buradan. Şöyle hatta. Çıkayım öyle. Havalı bir kapanış yapalım arkadaşlar. Hep görüşürüz. Bye. Bye.